Lise tercih sürecinde çocukların puanlarının hangi yüzdelik diliminde olduğu çok önemli. Bu yüzdelik dilimlerine göre tercih yapılması tavsiye ediliyor. Ancak velilerimizin dikkat etmesi gereken çok önemli bir husus var. Geçen sene sınava giren öğrenci sayısıyla bu sene sınava giren öğrenci sayısı arasında farklılık olduğu için yüzdelik diliminde küçük bir oynama var. Geçen sene sınava giren çocuk sayısı bir milyon yüz yetmiş dört bin kişi idi. Bu sene giren çocuğun sayısı dokuz yüz yetmiş bir bin. Bu bizim karşımıza şöyle bir tablo çıkarıyor. Yani geçen sene yüzde birlik diliminde olan bir çocuğun on bir bin yedi yüz kırklarda en geride olması muhtemel. Ama bu sene dokuz bin yedi yüzlerde. yüzde onluk dilim açısından bakarsak geçen sene yüzde ona girmiş olan puan dilimi yüzde onluk dilimde olan bir çocuk yüz on yedi binlerde sıralaması olan bir çocuktu. Ama bu sene doksan yedi binlerde yüzde onluk dilim. Yani arada yirmi bin çocuk gibi bir sıralama farkı var. Bu da yüzdelik dilime vurguladığımızda geçen senenin yüzde beşlik dilimi ile bu senenin yüzde altılık dilimi aslında birbirine denk geliyor. Yani geçen sene yüzde beşlik dilimde olan bir okulu bu sene yüzde altılık dilimde olan bir çocuk yazabilir ve kazanabilir. Geçen sene yüzde onluk dilimde olan bir okulu bu sene yüzde on ikilik dilimde olan bir çocuk yazıp kazanabilme ihtimali var. Bu tabii yüzde birlik, yüzde ikilik e, dilimler çok e, etki ediyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Her yüzde beşlik dilime artı bir. Yani yüzde beş yerine yüzde altı, yüzde on yerine yüzde on iki, yüzde yirmilik dilim yerine yüzde yirmi dörtlük dilim birbirine denk geliyor. Velilerimiz tercih sürecinde özellikle küçük illerde buna çok dikkat ederlerse faydalı olur. Çocuklar gitmesi muhtemel iyi okullar varken daha düşük okullara gidebilirler. Yani çocuğunuz ilinizdeki okullara baktığınız zaman yüzde beşlik bir dilimdeyse, bu sene de çocuğunuz yüzde altılık dilimde puan almışsa o yüzde beşlik okulu yazarsanız muhtemelen yerleşecektir. Bu konuya dikkat etmeniz faydalıdır. Ancak büyük şehirlerde, yani talebin çok fazla olduğu şehirlerde bu kadar etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü birçok Anadolu lisemiz artık yerel yerleşmeye e, tabi olduğu için o liselere yüksek puanla giren çocuklarımız da bu merkez sistemde sınavla öğrenci alan liseler tercih edeceği için her ne kadar yüzdelik dilimi farklı olsa da küçük bir kayma olacaktır. Geçen yıl sınava giren çocuk sayısı bir milyon yüz yetmiş dört bin öğrenciyken bu sene dokuz yüz yetmiş bir bin çocuk sınava girdi. Sınava giren çocuk sayısındaki farklılık yüzdelik dilimini etkiler.
Ve sıralamayı da etkiler. Geçen seneki yüzde birlik dilimde on bir bin yedi yüz kırk çocuk varken bu sene dokuz bin yedi yüz on öğrenci var. yüzde beşlik dilimde geçen yıl elli sekiz bin yedi yüz çocuk varken bu sene kırk sekiz bin beş yüz elli çocuk var. Geçen sene yüzde onluk dilimde basit bir yuvarlamayla yüz on yedi bin çocuk varken bu sene doksan yedi bin çocuk var. Aşağı yukarı yirmi bin öğrenci fark atıyor arada. Şimdi okul tercihleri yapılırken yüzdelik dilimlerine bakın deniliyor ama bu yüzdelik dilimindeki farklılaşma kimse tarafından dile getirilmiyor. Ee, bu konu oldukça önemli. Çünkü yüzde birlik dilim ile çocukların, e, okula yerleştirmeleri, e, konusunda oldukça etken. E, bunu yüzdelik dilime vurduğumuzda karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Yani bu yıl yüzde altılık dilimde olan bir çocuk geçen seneki yüzde beşlik dilime aslında denk geliyor. Yani yüzde altılık dilimde olan bir çocuğu geçen sene yüzdelik dilimi yüzde beş olan bir okulu tercih ederse girebilir. Yine yüzde on ikilik diliminde olan bir çocuk geçen senenin yüzde onluk diliminde öğrenci almış bir okula girebilir. Çocuklarınız okul tercihi yaparken buna mutlaka özen gösteriniz.